Ne Barış, ne Sertaç, ne Ahmet, ne Mehmet, ne Trapattoni. Kimse üç günde bir takıma dokunamaz. Sadece şu olur. Hava değişimi ve aynı zamanda üzerindeki o büyük yükün kalkması olur. Yani o bir ağırlığın kalkması ve onun hafifliğiyle birlikte oyuncuların kendi özgüveniyle artık kendi oyununu oynaması, Diasaba'nın Diasaba olması, Aytaç'ın Aytaç olması, ne bileyim işte Sinan'ın Sinan olması, atıyorum işte e, Diagne Diagne'ydi bugün. Ya bakın bakın. <laughs> Diagne Diagne'ydi ya. Ben öbürlerini geçiyorum bak. Diagne bugün Diagne'ydi. Öyle değil miydi? Yani e, hissettirmedi mi size bir şeyler yani? Daha farklı bir şey hissettirdi değil mi? İlk dakikadan itibaren. Ben hissettim mesela o duyguyu. Anında geldi yani buraya. E, onun için diyorum e, şeyi yani ona bir önümüzdeki süreçte bakıp öyle e, e, bir birisine atfetmek lazım. Çünkü yoksa e, dediğim gibi haftaların e, yanlışlarını biz kardeşlerimize yüklemek zorunda kalırız bir süre sonra.